Ağız ve diş sağlığı Ramazan'da çok daha fazla önem kazanıyor. Çünkü sahurdan iftara kadar geçen on yedi saatlik zaman diliminde ağız kokusu oluşabiliyor. Peki oruç tutarken bu sorunun önüne geçmek için neler yapılmalı? İşte uzmanından öneriler.
Ramazan'da en sık karşılaşılan sorunların başında ağız kokusu geliyor. Uzun süren açlık ve susuzluk ağız kokusunun ortaya çıkmasına neden oluyor. Yemek yenilmediğinde ağızdaki tükürük miktarı azalıyor ve mikroplar harekete geçiyor.
Tükürük ağzımızı yıkar. Bir banyodur esasında. O olmadığı zaman eğer ağzımızda mikroplar varsa, eğer dişlerinizde çürükler varsa çürüğünüz ilerler. Diş etlerinizde hastalık varsa diş etlerinizdeki hastalık ilerler.
Diş eti hastalığının en önemli belirtisi ise kanama. Bu durumda mutlaka bir diş hekimine başvurulmalı. Ağız sağlığını korumak için Ramazan'da da dişler düzenli olarak fırçalanmalı.
Oruçlu da olsanız Ramazan'da dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Islatın ve fırçayla o dişlerinizi temizleyin. İlla ki macun sürmeniz, hani macun da esasında sürebilirsiniz ama e, yutarım korkusundan hani yok etmek adına bakın fırça ile temizlik yüzde yetmiş beştir. Yüzde yirmi beşi macundur. Diş ipiyle dişlerinizin arasını muhakkak temizleyin. Orucunuzu bozmaz.
Eğer ağız kokusu varsa mutlaka dil de fırçalanmalı.
Dilinizin arkası gırtlağa yakın, yani arka kısmındaki mikropların kokmasıdır ağız kokusu. Eğer dişlerinizde bir çürük, diş etlerinizde bir hastalık yoksa, onun için dilinizi fırçalamanız, özellikle de orayı fırçalamanız, arkaya uzatıp dilinizi e, fırçalamanız, temizlemeniz gerekir. Dil temizliği de yapmanız gerekir. Hiçbir şey yapmasanız kaşığı alın, ters çevirin, arkaya götürün ve şöyle temizlemeye çalışın.
Bazı gıdaların ağız kokusunu azalttığı da biliniyor.
Tarçınlı gıdalar bakın kokuyu azalttığı ifade edilir. Karanfil çiğneyin iftardan, sahurdan sonra o öyle yatın. Bunlar sizin ağız kokunuzu önleyebilir.